Arkadaşlar bayağıdır Clash of Clans gelmiyordu. Size Clash of Clans videosu atayım dedim. Bayağıdır video gelmiyor. Daha geçen gün mü attık? Tamam neyse. Bugün hani size en son attığım soda videosunda yeni Clash of Clans videosu tasarlıyorum falan demiştim size. İşte o tasarladığım video geldi. Ve sizlerle beraber. Şunu yükseltirsek böyle oluyormuş. Ne? Bugün arkadaşlar bir sürü geliştirme yapacağım. Hayvan gibi geliştirme. Ben bütün her şeyi geliştirdim. Bir dakika dur. Sadece şu okçu kulelerini geliştirmediğim bir kaldı. Yoksa hepsi buna yükselt, buna yükselt diyor. Bir de şunu yükseltmediğim kaldı. Ondan sonra onu bundan sonunda yapacağım. Ben elhamdülillah zenginiz şu an. Tabii ki de şu anlık. Havana vereceğim tabii ki de dermişim. Acaba ne versin? Vay param bitti. Aynen ya, ben havana veririm. Düşünüyorum. Buldum. Şu neyi geliştirmem? Şu okçu kulesini geliştirmeden çıkarayım. Arkadaşlar benden hiç korkmuyorlar. Neden? Baksanıza. Duvarlarım hep bu. Ben siz yokken anca geliştirdim. Geliştireceğim. Tamamdır. Geliştir, geliştir, ver. Okey. Bütün duvarlarımın hepsi bam. Bu arada arkadaşlar güçlü olanlar Yıldıranlar klanına katılabilir. Mükemmel bir klan. Hiç kimseye atmıyorlar. Yani çok mükemmel bir klan. Klansız olanlara söylüyorum. Yıldıranlar klanına gelmenizi tavsiye ediyorum. Hatta videodayım yazayım. Bu klanı önerdim yazacağım. Bakalım tepkiler olacak. Klanı önerdim.
Evet, önerdim, bakalım ne diyecekler. Ben size ne dediklerini söylerim arkadaşlar. <laughs> Acaba ne diyecekler? Tepkilerini yazdıkları an size gösteririm arkadaşlar. Short videosuna beni takip etmenizi öneririm. Zaten yarına kadar tepkiyi verirler. Çok komik olur. Dur bari ben şu okçu kulemi geliştirmeyi vereyim. Veremiyorum. Veremiyorum. Neden veremiyorum? Bir söyleyin. Düşünün. Hadi 10 saniye. 5 saniye. 5. Bak. İlerletip bakmak yok. Sonra ben öyle dedim böyle dedim yok. 5 4 3 2 1 0. Çünkü param yok. Baksanıza. Şurası gösteririm ben. Bu arada klanı çok iyi demeyin. Daha üst klanlar da var. Ya klanım kötü. Ay şeyim. Şu köyüm. Asil köyüm. Asıl köy. Asıl köyüm çok kötü. Siz de birinci yani seviyede olanlar çok iyi der ama yani alay etmeyin. Ne alay eden çok iyi. Bakın benden iyileri de var yani. Ama 8. seviye binası yapmak da bayağı zor. Ben normalde 9. seviye yapacaktım. Bir düşündüm. Ben bokçu kulelerini hiç geliştirmiyorum. Bunlar boşu boşuna duruyor. Geliştireyim dedim. İşte o yüzden bunu arttırmıyorum hiç. Okçu kulelerini 15 seviye veya 12 seviye yapana kadar geliştireceğim. Yani maksimum seviyeye kadar geliştireceğim. Maksimum seviye değil, gerçek maksimum değil. Bakın havan şu an bende maksimum seviyede. 9. seviyeyi yükseltmen gerek diyor. İşte o seviyeyi 9. seviyeyi yükseltmen gerek kadar diyene kadar, gerek diyene kadar geliştireceğim ben bokçu kulelerini. Boşu boşuna duruyorlar arkadaşlar. Ben dedim boşu boşuna durmasınlar öyle. Almam lazım. Oğlum bu sefer de burada kıtlık yaşamıyorum lan. Bu nasıl iş? Burada zengindim. Şimdi burada zenginim lan. Para bile yok. Görüyor musunuz? Neyse dedim verme, daha kötüleri de var. Şu çifte top var ya, mükemmel abi. Evet, yine geldim. Bayağı bir düşündüm yine.
Sonraki video için biraz düşündüm. Geldim. Ne yapsak ki ya? Hadi kışlam dolmuş mu dolmamış. Arkadaşlar siz bana ne öneriyorsunuz? Yani ne önerileriniz ne? Yorumlara yazmanızı tavsiye ediyorum. O zaman size asıl köyümü tanıtıyorum. Ya da tanıtma biliyorsunuz, sonra yapayım. Size şurayı tanıtayım. Öncelikle başlıyorum. İnşaatçı binam 6. seviye. Savaş makinem 1 seviye. Havai fişeğim, yani havai fişekler 4. seviye. Ezici 4. seviye. İksir toplayıcı 6 seviye. Altın deposu 6 seviye. İksir deposu 4 seviye. Çift top 4 seviye. İkinci çift top 4 seviye. Çoklu havanda 3. seviye olacak. Topum 4. seviye. Saat kulem 4. seviye. Ordu kapım. Fırlatma tuzağım 6 seviye. Havai fişekler 3 seviye. Yaylı tuzak 3 seviye. Fırlatma tuzağım 3 seviye. Taş madenim 5 seviye. Yıldız laboratuvarım 6 seviye olacak. Altın madenim 6 seviye. Mega mayınım 5 seviye. Fırlatma tuzağım 4 seviye. Şöyle göstereyim. İnşaatçı kışlam 8 seviye. Muhafız kulübem 4 seviye. İşte mayınım 3 seviye. Bu da 4 seviye. Burayı tanıttım. Size şimdi burayı göstereyim. Gizli Tesla 4 seviye. Burada da gizli Tesla 4 seviye. Hava bombaları 2 seviye. <clears throat> Daha ne göstermedim? Başka bir şey göstermedim. Ha, size bir de şey gösterdim. Bunu gösterdim. Bu barbarım 10 seviye. Okçum 10 seviye. Devim de 10 seviye. Şimdi geldik buraya. Ha, okçu kulelerim 4 seviye. İkinci okçu kulem de 4 seviye. Ondan sonra başka ezici 3 seviye. İksir toplayıcı 6 seviye yine. Burada da aynı. Altın madenim 2 seviye. Mega mayınım 5 seviye. İksir depom 1 seviye. Ve Otto'nun karakolu ise 1 seviye. Arkadaşlar bu kadar da, hatta size şöyle burada şefin yolculuğunu göstereyim. Daha derine var. Otto'nun karakolu az önce gece cadısı açılıyormuş. Otto'nun karakolu daha derine. Şimdi benim bir üst seviyemde hava indirme balonu.
Mükemmel abi. Ha, bu dünyanın en mükemmel askeri ya. Şu hava indirme balonu. Dev top da güzel. Dev top yerine bir tane top koyarım. 8. seviyede savaş helikopteri. Pekka var. Mega Tesla. 9 seviye inşaatçı binasında Bob. Asıl köydeki inşaatçıların yorulmak bilmeyen arkadaşı. Şüpheli bir durum olmadığı kesin. Planör binicisi, kuş gibi özgür, domuz gibi mutlu, tövbe tövbe. Lav püskürtücü, alev püskürteceğimize lav atalım. Çok komik. 10. seviye inşaat binası, yani maksimum seviye. Elektro ateş büyücüsü, X yayı. Bu kadar da. Görüşürüz ve bay bay. Sonraki videomda ise şey yapacağım. Sonraki videomda ise asıl köydeki şeylerimi göstereceğim.